Without a request or even a task.
Günaydın. Gördüğünüz üzere spora geldik. Bugün güzel bir başlangıç yapmak istiyorum. Bugün iki Kasım benim doğum günüm. dört gün ve aynı zamanda yeni aydayız. Sonbaharın son ayındayız değil mi? Ekim, Kasım, Eylül, Ekim, Kasım. Evet. Düzensiz giden hayatımı böyle bu vlogla, bu videolarla, bu zamanlarda düzelteceğim. O yüzden spora geldik. Hazır spora gelmişken de kısa bir spor salonu turu yapalım. Koç Üniversitesi'nde nasıl? Çünkü ben de ilk defa geliyorum. Bilmiyorum nasıl olduğunu. Burası kadınların soyunma odası. Burada lavabolar var. Burası spor salonu. Burada elektrik bisikletler var. İşte şu kürek çekmeye yarayan şeyler var. Arkada yürüyüş bantları var ki ben onu yapacağım birazdan. Burası büyük salon. Şurası basket sahası, tenis sahası ve voleybol sahası. Burada bir yerde squash da var diye biliyorum. İşte tam nerede olduğunu bilmiyorum. Burası oturma alanı. Burada masa tenisi yerleri var. Şuralar ne acaba? Burası aslında galiba pilates stüdyosu. Ama dans olarak da kullanılabilir. Aslında ben buraya gelip boşsa burada Pamela'nın videolarını yapabilirim ya. Aşağı katta daha fonksiyonel bir alan varmış, büyük. Orada da spor aletleri var ama orada insanlar vardı, çekemedim. Burası zaten kardiyo salonuymuş ya. Hani burada full koşu bantları, eliptikler, az önce söylediğim gibi onlar var. Ne kadar güzel bir arka plan. Birazcık karanlık ama çok güzel. Neyse ben şimdi sporu yaptım. Ee, spor salonunda çok duramadım. Biraz utandım. Neden utandım bilmiyorum ama zamanla alışırız. Şimdi odaya geçeceğim. Yani dümdüz vasa, işte peynir, zeytin, bir de salça. Şu olduğu sürece zaten hepsi ya direkt kahvaltıya dönüyor. Şimdi çıktım okula gitmek için ama saat iki buçuğa ödevim var. Şu an saat ikiyi dört geç. Çok komik yani, ödevi daha önce birine anlattım. Bayağı çözdüm de üstünden ama ben ödevi yapmadım daha. Hani daha düzgün yazarım diye yapmamıştım. Şimdi şey yapacağım. Gideceğim. Ee, ödevi yapacağım. Ondan sonra derse geçeceğim. Zaten yarım saatim var. on beş dakikada biter ödev.
Are basically summarizing what I, I already said. So let me go over them. So let me do the computations.
Kameramın su kaçtı. Şu an çok ıslandım. Nasıl düzelteceğim bilmiyorum.
Searching for truth,
Koruyucu camı çıkartmak zorunda kaldım. Şimdi yemek yapacağız.
without a request or even the task.
Şu an mutfakta kimse yokken ve biri de şu an gelmiyorken hemen anlatayım. Ee, ben hemen Mert'le kahve içmeye gitmiştim. Ee, çok yağmur yağdığı için aşırı ıslandık. O yüzden hiçbir şey çekemedim. Bayağı bütün üstüm sırılsıklam oldu. Telefonumun içerisine de su kaçmış. Yani koruyucu camına kaçmış. O yüzden koruyucu camını çıkarmak zorunda kaldım ki ben iki buçuk yıldır falan onu kullanıyordum. Yenisini söyledim. Kendim takacağım. Şimdi yemek yapacağız. Benim yanımda kabak yemeğim var. Kabak yemeğinin yanına birazcık makarna haşlayacağım. Çok çekebilir miyim bilmiyorum. Biri gelebilir çünkü. Ama kendime Sibel açacağım şimdi.
Hangi şansı
Çocuklarıyız biz. Şey, kabağı koydum buraya da. Burada şey varmış abi. Televizyon, o yüzden oturacağım şimdi bunu izleyeceğim. Bir şey diyeyim mi? Onun oldu bence ya. Süper bir menü. Hmm. Olmuş olmuş.
No one else was watching us. You and me, we were in love.
Spor salonuna doğru gidiyorum. Okul yine mükemmel.
Day we passed, I felt so much. I was in your mind, searching for loops, searching for truth. I couldn't let you go without a request or even the task. Don't let me never be alone again, alone again.
Ben şimdi banyo yaptım. Kendime kahvaltı hazırlayacağım. Çok e, tuhaf, yani yulaf lapası yapacağım. Bayağı uzun süredir yulaf lapası yemiyordum. Evde bile yapmıyordum ve gelip yurtta yapacağım. Ve yurtta hani yulaf yurtta yulaf lapası yapabilmek çok büyük lüks bence. Yani çünkü çok uğraştıran bir şey. Çok malzemenin olması gerekiyor. Bende muz var. Yer fıstığı var. Protein sütüm var. Yulafım var. E, tavam var. Keçiboynuzu pekmezim var. Kullanacağımı sanmıyorum ama var. Bitter çikolata istiyordum. Bak onu unutmuşum ama çikolatalı yapacağım zaten. O yüzden çok da bitter çikolata şey olur mu bilmiyorum. E, tok tutmasına deneyeceğiz bakalım. Bu arada dün bahsetmiştim, telefonumun e, koruyucu camının içerisine su kaçmıştı ya, koruyucu camı çıkarmıştım. Acaba iyi mi oldu bilmiyorum ya, takacağım mutlaka, yeni söyledim koruyucu cam takacağım ama acaba daha mı iyi videonun Kalitesi. Çünkü şu an çok da aydınlık olmayan bir alandayım ve net gözüküyor. Ama gerçi benim telefonum zaten net çekiyordu. Daha şey profesyonelliğine geçemedik. Kamera profesyonelliğine. O yüzden takip ederseniz ve büyürsek kamera profesyonelliğine geçebiliriz. Şaka yaptım. Buradan da abone olun mesajını geçeyim. Sonra da alayım tası tarağı, tavayı, gideyim yemek yapayım. Sayın bayanlar, baylar, konuklar, vatandaşlar, başlıyor numaralar.
Neler var? Seni harikalar kumpanyası açıyor. Seni harikalar kumpanyası.
Yulaf lapası yapıyorum şurada. Olağan modernliğimle dinlediğime bakın. Şaka yapıyorum tabii ki. Asıl kalite bunlardı. Modernliğime dediğime bakmayın. Siz benim beş tane koyduğuma bakmayın. Ben kesin daha fazla yerim. Yani bu o kadar güzel ki şu. Diğer fıstık, e, diğer bu hani yer fıstıkları gibi yağda kavrulmamış, tuz da eklenmemiş, fırınlanmış ve tuzsuz. Sabah spora gittiğim için proteinli sütle yaptım. İçerisine muz koydum zaten gösterdiğim gibi. Evden bir dahakine chia'yı getireyim. Chia tohumunu da ben kullanıyorum. Atarım içerisine. Bir yemek yiyeyim. Saat bir buçuk, saat bir kırk beşte falan ders çalışmaya başlayacağım. Saat dörde kadar quizim var çünkü dörtte. Dersi quiz olacak ve quiz odamına girersem daha rahat oluyor demiştim size bir önceki videomda da. Quiz zaten kitap açık yapılıyor. Open book yani. Alışveriş yaptım Migros'tan. Yani yurt alışverişi diyebiliriz. Haftalık dolabı doldurmak için. O gelecek. Onu da gelince gösteririm. Ama önce ders çalışalım. Önce yemek yiyelim, sonra ders çalışalım. Hiç bu arada ben tatlandırıcı falan atmadım. Yani hiç pekmez atmadım. Başka bir şey atmadım. Zaten o proteinli çikolatalı olan süt yeterince tatlı. Afiyet olsun bana. Ben kahvaltımı ettim. Kendime bir kahve yapıyorum. Kahve iç, ya sabah da içtim de kahve içeyim, ondan sonra hemen ders çalışmaya başlayalım. Ekonometriye çalışacağım. Ee, şey merkezi limit teoremlerini falan gördük en son. Onu bir tekrar edeceğim. Dersi tam anlayamadım çünkü. Ee, sonra da sınava gireceğim. Akşama da bir tane M A O dört yüz on sekiz medya planlaması ödevim var. Ee, rating hesaplamalarını yapacağız. Aslında böyle şeyler ilginizi çekerse başka videolarda hani derslerimin içeriği hakkında ya da o gün öğrendiğimiz konular hakkında birkaç bir şey de söyleyebilirim. Güzel olabilir. Çünkü bu tarz şeyler benim çok ilgimi çekiyordu açıkçası. Biliyorsunuz ki ben işletme çapı yapıyorum. Yani işletme çapı yapmamdaki en büyük sebep benim aslında medyaya ve pazarlamaya ilgimi keşfetmemdi. Yani ben bu tarz şeyleri, bunları öğrenmeyi, bunları uygulamayı, gördüğüm bir reklamı analiz etmeyi falan çok sevdiğimi fark ettim. Dedim ki zaten ekonomi okuyorum, hani e, ekonomiden de ilerleyebilirim ama işletmede okusam güzel olacak gibi düşündüğümden işletme çapına başlamıştım. Ve hiç de yanlış yapmadığımı anlıyorum. Ya şöyle, şu taraftan biraz pişmanım aslında. Keşke işletmenin derslerini alıp da işletmeyle çap yapmasaydım da MAVA ile çap yapsaydım. Yani medya ve görsel sanatlarla. İşletmenin derslerini zaten kendim için alabilirdim ayrıyetten medya derslerini. Ben hani etiket olsun diye işletmeden de mezun olduğum, hani ben bu alanda eğitilmişim gibi gözüksün diye buna başladım. Tabii pişman değilim o kadar çok ama MAVA ile de yapsam güzel olabilirdi. Kahvemizi koyalım, ders çalışmaya başlayalım artık.
I was in your mind, searching for lips, searching for truth.
Quiz başlıyor şimdi. İlk önce hoca derste biraz ders işledi. E, yirmi dakika olacakmış. Şey, demek ki zor bir <laughs> quiz olacak. E, biraz çalıştım ama çok çalıştığımı söyleyemem. Dersi dinlemeyi tercih ettim ama dersi de çok anladığımı söyleyemem. E, şey, şöyle benim tatminsizliğimle alakalı. Yoksa dümdüz bakarsak anladım birazcık. Çalışmam gerekiyor. Bu pazar buna çalışacağız. Bu hafta aslında full dersle geçen bir hafta olacağı için ve cumartesi doğum günü olduğu için böyle iki gün iki gün ya da bir gün bir gün vloglamayı düşünüyorum sorularda. Neyse, önemli olan şu, beş tane quiz olacağız ve dört tanesi sayılacak. Demek ki benim bir tane fail yapma hakkım gitti. Bunu saydırmayacağım demek ki. Canım sıkıldığı için bir şeyler yiyeceğim şimdi. Şey bu arada ya, Migros siparişleri geldi. Onları yerleştireceğim. Yerleştirirken de konuşalım diye açtım. Ee, çok benzer şeyleri aldım. Yine bu Akdeniz salatalarını aldım. Bunlar çok pratik oluyor yemek için. Şu, bunlar da genelde hep iki al bir öde kampanyası oluyor. Torku'nun da labnesini ilk defa deneyeceğim. Zeytinyağı aldım. Bu protein süt aldım yine. Muz aldım. Makarnaları koymak için pesto sos aldım. Salata yine koymak için dilim zeytin aldım. Saçıma bakın. Canım dostlar, bir şekilde günü bitirdik. İki günü birlikte bitirdik. Yüksek ihtimalle yarın da vloglamaya devam ederim. Perşembe ve Cuma'yı ayrı bir video olarak. Çünkü seviyorsunuz koç vloglarını. Yani üç dört kişinin bile istemesi benim için yeterli. Her türlü onlara ulaşabilmek güzel. Cumartesini ayrı vloglayacağım. Çünkü cumartesi çok özel birinin konserine gidiyoruz ve benim o gün şöyle söyleyeyim. E, konser dokuzda başlıyor. Benim sınavım dokuz çeyrekte bitiyor olarak gözüküyor ama bir şekilde halledeceğiz yani. Sınavımın o kadar süreceğini düşünmüyorum. Bir buçuk saatte yaparım sınavı. Ben zaten o kadar verir hoca bence süreyi. Bir şekilde yetişeceğiz konsere. E, konser var çünkü benim cuma günü doğum, cumartesi günü doğum günüm. yirmi birinci yaşıma giriyorum. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Gün geçtikçe YouTube'a video çekerken daha da mutlu olmaya başlıyorum. Abone, abone sayımız bir tık yavaş artıyor olabilir ama bu benim için tabii ki problem değil. Çünkü beni izleyen insanlar olduğu sürece sayısı önemli değil. Canlı gönülden isterim artmasını, daha fazla insana nüfuz edebilmeyi. Ama problem de değil. Yavaş yavaş her şey oluruna varır. Bu arada fark ettiyseniz iki gündür çok güzel besleniyorum. İstediğim gibi hani sağlıklı beslenmeye yavaş yavaş dönüyorum. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Benden istediğiniz videolar varsa, sorularınız varsa yorumlarda belirtin. Hepsine hemen dönerim. Sizleri çok seviyorum. Çok öpüyorum. Görüşürüz.